Buyuruyor. Kendisine teşekkür ederiz. Şimdi Umre'yi ben bir özetleyeyim. Siz tekrar edeceğiz. Geniş bir şekilde müzakere edeceğiz. Umre nedir ve nasıl yapılır? Umre mikat denilen, yani ihramın girileceği bir hudut vardır. Orada ihrama girilir ve ihrama girildikten sonra niyet edilir. Hangi umre için veya hac ibadeti için. Şimdi siz umre için niyet edeceksiniz. Ya Rabbi, niyet ettim senin rızan için umre yapmaya, onu bana kolay kıl ve benden kabul eyle. Ondan sonra telbiye getirilir. <clears throat> Şimdi hep birlikte getirelim. Yalnız buna dikkat edin. Şeylerde, yolculuklarda hanımefendiler seslerini yükseltmeyecekler. Kendi sesinizi kendiniz duyacağınız kadar. Erkekler sesini yükseltecekler. Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Sesinizi siz yükseltin. Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde
İnnel hamde
ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Şimdi mikat denilen yer, mesela uçağa bineceğimiz Ankara veya İstanbul, mikata yaklaşmamışız ama efendim hava yoluyla oraya gidildiği için uçaktan ineceğimiz yer mikat sınırlarını geçtiğimiz bir yer olduğu için önceden ihrama girmemiz lazımdır. Onun için ya İstanbul Havaalanı'nda veya Ankara'da ihrama giriyoruz ve ihrama girdikten sonra iki rekat ihram namazı kılınır. Kerahat vakti değil ise, kerahat vakti ne zamandır?
Mesela sabah namazını kıldıktan sonra güneş doğduğu andan itibaren 45 dakika geçinceye kadar bu kerahat vaktidir. Onun için öyle bir vakit değilse ne yaparız? 2 rekat ihram namazı. Birinci rekatında Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ene abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'bud lekum dinukum veliyedin. Birinci rekatta bunu, ikinci rekatta Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Bu iki rekat namazı kıldıktan sonra niyet yapılır ve telbiye getirilir. Önce namazı kılıyoruz. Yani önce ihrama giriyoruz. İhramlarımızı giyiniyoruz. Ondan sonra iki rekat, eğer vakit müsait ise iki rekat ihram namazı kılıyoruz ve namaz bittikten sonra da ne yapıyoruz? Ya Rabbi, niyet ettim senin rızan için umre yapmaya. Onu bana kolay kıl ve benden kabul eyle. Bu niyeti yaptıktan sonra o yine bir sefer telbiye getirmek farzdır. Yani ihramın farzları ikidir. Nedir ablalar? İhramın farzları kaçtır? İki. Neymiş? Biri niyet. Niyet yapacağız. Yani ne? Bir ibadete artık oradan başlıyoruz. Ne diyeceğiz? Ya Rabbi, niyet ettim senin rızan için umre yapmaya. Onu bana kolay kıl ve benden kabul eyle. Mesela öğlen namazını kılacağız. Ne yapacağız? Önce niyet edeceğiz, değil mi? Şimdi ihrama girdiğimiz zaman ne yapacağız? Niyet edeceğiz. Yani ihramın farzları kaçtır? İki. Biri nedir? Niyet. İkincisi nedir? Telbiye getirmek. O telbiyede ne? Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Şimdi artık ihrama girdik, muhrim olduk. Muhrim olduk. Şimdi efendim, muhrim olduktan sonra ne olur? Namazda, namazın ilk tekbirinin ismi nedir?
Var mı bilen? İlk tekbirine ne diyoruz? İftitah tekbiri, değil mi? Namaza başlama tekbiri, namaza giriş tekbiri. Bu tekbirin isimlerinden bir tanesi nedir? Tahrime tekbiri. Tahrime tekbiri. Ne demek? Namazın dışında mubah olan şeyler bu tekbiri getirdikten sonra namazın içerisinde haram olur. Konuşmak mubahtır namazın dışında, değil mi? Efendim su içmek, yemek yemek, oturup kalkmak, sağa sola dönmek mubahtır, değil mi? Namazın dışında. Ama tahrime tekbirini getirdikten sonra, Allahu Ekber dedikten sonra konuşamazsın, su içemezsin, kıble istikametinden yüzünü, göğsünü döndüremezsin. İhram da böyle. İhrama girdikten sonra ihramsız yapman mubah olan bazı şeyler ihrama girdikten sonra haram olur. Tırnaklarını kesmek mesela normal hallerde nedir? Mubahtır, değil mi? Ama şeyde beş parmağının tırnağını ihrama girdikten sonra beş parmağının tırnağını hepsini birden kesersen ne olur? Ceza olarak bir kurban kesmen gerekir. Mesela bir koyun kurban edeceksin. Nerede kurban edeceksin? Orada alacaksın, orada Mina'da kestireceksin. Bu şeylerin kurbanları başka yerde kesilmez. Hac ve umrenin ceza kurbanları oralarda kesilir. Efendim, yani şimdi ama bir parmağının şeyini kestim, tırnağını kestim. Sadaka vermen gerekir. Sadaka nasıl vereceğiz? Sadaka bir fitre, yani sadaka vermemizi gerektiren bir yanlışlık yaptığımız zaman fitreyi bu sene kaç liradan verdiniz? Mesela 10 liradan. 10 lira. O Suudi Arabistan'da 10 lira aşağı yukarı Türk parası, yani paramızın biraz değeri biraz şey oldu. Önceden 10 lira mesela 22 riyal falan yapıyordu. Şimdi herhalde 17-18 riyala düştü. Yani öyle biraz düşüş vardır şeyde. Ne olacak? Sadaka Yani sadaka vermeni, ceza sadakası diyorum, vermeni gerektiren bir şeyse fitre üzerinden hesap edeceksiniz. Ben fitremi kaç liradan vermişim? 10 liradan. 10 liranın karşılığı ne yapıyor? 18 riyal. Orada bir fakire vereceksiniz o şeyi telafi etmek için. Şimdi efendim ihrama girmezden önce abdest alınır. Efendim saçımız, sakalımız düzeltmek gerekirse onlar düzeltilir. Efendim bedeni temizlikler yapılır. Bir güzel koku üzerinize, sakalınıza, saçınıza sürmek istiyorsanız ihrama girmezden önce sürülür. Eğer mesela ihrama girdikten sonra ihramlıyken kokulu sabun dahi kullanamazsınız. Ama ihramlı olan bir kişi bedenini yıkayabilir. İhramını değiştirebilir. Efendim, ihramlı olarak otele gittiniz. Otele gittiğiniz zaman mesela ablalarımızın ihramı onların elbiseleridir. Kendi elbiseleridir. Ama bu beyefendi abilerimizin ihramları iki parça havludur. Biri rida, biri izar. Efendim belden aşağısına bir tanesi sarılıyor, diğeri de belden yukarısına. Ne olacak? Şimdi yatağınıza yattınız. Yatağınıza yattınız. Yatağınıza yattığınız zaman bazı insanlar öyledir. Böyle kafasına yorganı çekmeden uyuyamaz. Eğer kafanızı örterseniz, battaniyeyi kafanıza sararsanız ceza gerekir. Başın açık olacak. Yani orada üzerinize, ihramın üzerine battaniyeyi alabilirsiniz. Yani boğazınıza kadar örtebilirsiniz ama battaniyeyi orada başınıza sarar da gece sabaha kadar yatarsanız o zaman yine yani şöyle mesela dikişli elbise veya takke gibi şeyleri bir günün yarısından fazlasına kadar eğer örtünürseniz, giyinirseniz kurban gerekir. Ama bir saat veya 2 saat yanlışlıkla bu şeyi yaparsanız o zaman da sadaka gerekir.